Formula bir My Team kariyerimizin sekizinci bölümünden herkese merhaba. Bugün Azerbaycan Grand Prix'sindeyiz. Kardeş ülkemizdeyiz. İki devlet, tek millet. Azerbaycan'dan umutlarımız var. Bu yarışta güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Ve ilk hakkımız için sıralama turlarında ilk hakkımız için pistteyiz. Bu sıralama turlarında güzel bir sonuç elde edip Monaco'daki kötü sonucu unutturmaya çalışacağım. Yani Monaco'da çok cidden leş bir yarıştı yani. Hayatımda yani en azından Formula birde oynadığım en kötü yarış ilk üçün içindedir yani. Ama bu Azerbaycan'da bunları unutturacağım. Azerbaycan da bir cadde pisti aslında. Bu da yani sevmediğim türlerden, ancak Monaco'ya nazaran Azerbaycan'da daha güzel bir şekilde virajları alabiliyorum ve daha hani yüksek hızlara, daha yüksek düz, yani uzun düzlüklü yollara sahip olduğundan hem geçişlerde kolay, hani bir nebze ko-, geçişler daha kolay oluyor Monaco'ya nazaran. Yani mesela şu anki uzun düzlüğe çıkıyoruz. Pit düzlüğüne doğru çıkarken yani en uzun düzlük burası. Yani bitmeyen bir cadde yani burası da. Bakalım ilk hakkımızda kendimizi kaçıncı sıraya kadar atabileceğiz. İlk hakkımızda kendimizi on beşinci sırada yer bulabilmişiz. Şimdi ikinci hakkımız için piste çıkıyoruz. Antrenman seanslarında da biraz hızlıydık. Yani aracımızın üzerinde bir performans sergilemiştik. Ee, ikinci antrenman seansında mesela en iyi dördüncü dereceyi elde etmiştik antrenman seansında. Şimdi sıralama turlarında da fena değil. on beşinciyiz ilk hakkımızda on beşinci olduk. Şimdi ikinci hakkımızda derecemizi geliştirerek geliyoruz. Yani bir sıfır bir sıfır iki saniyeler civarında kendimizi geliştirirsek büyük ihtimal bir iki üç sırada yukarı taşıyabiliriz kendimizi. Ufak da bir duvara temasımız oldu. En korktuğum viraj burası aslında. Bu durma noktasına gelip dönmemiz gereken viraj aslında. Bayağı sıkıntı yani. Direkt frenajı kaçırsak yarışımız sonlanabilir yani. Ancak orada bayağı frenajı önceden yaparak daha verimli virajı alabiliyoruz.
Ve şimdi uzun düzlüğe çıkıyoruz. Derecemizi sıfır nokta bir saniye civarında geliştirerek geliyoruz. Bakalım kaçıncı sıraya kadar yükselebileceğiz bu turumuzu geliştirmemizle beraber. Yavaş yavaş geliyoruz. Ve on dört.
Let's review our top three today. Bottas, Vettel,
on dördüncü sırada sıralama turlarını bitiriyoruz.
Bye for now then, but we're really...
Gayet aracımıza uygun bir sıralama.
Good afternoon and welcome to Baku.
Ve yarış gününden tekrar herkese merhaba.
This was the arena in seventeen, one of the most eventful stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
Azerbaycan Bakü'den tekrardan herkese merhabalar.
Valtteri Bottas lines up on pole position, starting alongside in grid two is Sebastian Vettel.
Ve grid'e geliyoruz. Grid'de pole pozisyonunda Valtteri Bottas, ikinci sırada Sebastian Vettel, üçüncü sırada Sergio Perez.
Considering the rest of the grid, we have Perez, Verstappen, Alexander Albon, Hamilton, Kvyat, Stroll, Leclerc, and Carlos Sainz.
Şaşırtıcı bir sonuç. Sergio Perez üçüncü sırada. dört Verstappen, beş Albon, altı Hamilton, yedi Kvyat, sekiz Stroll, dokuz Leclerc, on Sainz, on bir Gasly, on iki Magnussen, on üç bir Lando Norris'in cezasıyla beraber kendimize on üçüncü sırada yer bulduk.
Gasly, Magnussen, Hunt, and Ocon, Raikkonen, Norris, Daniel Ricciardo, and Romain Grosjean, Leclerc, Giovinazzi, Russell, and Nicholas Latifi. It's almost time for those five.
Daha da ileri çıkmışız. Bakalım startta kendimizi nereye kadar atabileceğiz. Bugün yine tek pit stop stratejisiyle yarışa başlayacağız. Medium, ardından da hard'larla da yarışı bitirmeye çalışacağız. Ve beş kırmızı ışığın yanmasıyla beraber start alıyoruz. Yine iyi bir çıkışla öne doğru attık kendimizi. Carlos, yani bir önümüze balıklama daldık yine kamikaze dalışla beraber. sekizinci sıraya kendimizi attık. Çok iyi bir start. Yine her zamanki gibi hep startlarda böyle güzel başlıyoruz. Hani bilmiyorum neden bu kadar iyi kalkıyoruz. Farklı bir şey de yaptığında değil aslında da. Her neyse, bu çok da önemli değil yani. Sıkıntı değil yani. İyi kalkmamızın zararı yok sonuçta. Detaylara takılmadan devam edelim. Önümüzde Lewis Hamilton var. yedinci sırada. Danny Kvyat'a karşı da geçilmiş durumda. Lewis Hamilton çok şaşırtıcı bir durum yani. Lewis Hamilton iki yarıştır gerilerden başlıyor. Bu yarışta da yedinci sırada. Biz de Hamilton'ın arkasında takibimizi sürdürüyoruz.
Nice start. Let's keep it up.
Yine kendimizi puan skalasına atmış bulunmaktayız. Önümüzde Lewis Hamilton var. Lewis Hamilton'da son alınan haberlere göre İngiliz kraliyet ailesi kendisinin motor sporlarında sergilediği üstün performansdan dolayı kendisine Sir unvanını vermiş. Yani şövalye unvanını vermiş Lewis Hamilton'a.
Bu da ilginç bir haber detayıydı. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yani şu an bu videoyu çektiğimizde tarih otuz otuz bir Aralık bandında olur büyük ihtimalle. O yüzden bu haberde çıkmışken bu detayı sizlerle paylaşmak istedim. Valtteri Bottas en hızlı tur bir kırk yedi. Biz de tabii bayağı gerisindeyiz her zamanki gibi. Önümüzde de Dani Kvyat'la Lewis Hamilton'ın kapışmasıyla beraber Lewis Hamilton Dani Kvyat'ı geçmiş bulunmakta. Burada da arkadan Lance Stroll atak yapıyor ve temasla beraber yani artık yarışta, yani ilk My Team kariyerimize başladığımızda hep diyordum agresif olacağız, böyle saldıracağız, işte böyle defans yapacağız falan. Artık bilmiyorum, yapay zeka beni mi duydu? Yani benim yaptığımı artık onlar yapmaya başladı. Yani sağdan soldan saldırıyorlar, gerekirse vuruyorlar, spin attırıyorlar. Yani çok garip. Yani yapay zeka böyle yapıyorsa o zaman bizim de daha sertleşmemiz lazım. Kimseye geçit yok. Bundan sonra sloganımız böyle. Kimseye geçit yok. Gerekirse vuracağız, kıracağız, çarpacağız, savaşacağız. Dişe diş, kana kan, intikam. Sloganımız bu. Arkada Leclerc ve Stroll'un kapışmasıyla beraber de Leclerc öne geçmiş oldu Stroll'e karşı ve biz de arkadaki kapışmadan faydalanıp yolumuza devam ediyoruz. Farkı da ufacık da olsa bir fark açılması söz konusu. Önümüzde de Dani Kvyat'la aramızda bir nokta dört saniye bandında bir farkımız var. Yani şu an için ikinci turu bitmeye yaklaşıyoruz. İkinci turun bitmesiyle beraber normalde önümüzdekiyle böyle kim olursa olsun Williams hariç ya da Alfa Romeo tarzı hariç takımlar, yani o takımlar hariç genelde böyle kim olursa olsun iki üç turda üç dört saniyelik hemen bir farkı yapıştırıyorlardı bize.
D R S will be enabled this lap. You can use it when within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Ama Azerbaycan'da şu ana kadar iyiyiz. Yani herhangi bir fark açılması yok. Takibimizi sürdürüyoruz. Bu turda da D R S açıldı ancak Kvyat'ın bir saniye altında far-, fark olmadığından kaynaklı henüz D R S'i alamadık. Öndeki ilk onda start alanların hep soft lastiklerle başladığından kaynaklı büyük ihtimalle soft'ta başlayanlar ilk on tur içerisinde bir pit yapacaktır. Yani o on tur içerisinde pit yapmayla beraber kendimizi bayağı bir öne atabiliriz. Belki geçici yarış liderliği de alabiliriz. Çünkü bizim pit aralığımız on on beş aralığında yani.
Geçici yarış lideri de olabiliriz ilerleyen turlarda. Yani biz bundan sonra hard takacağız. Büyük ihtimalle softlarla başlayanlar da hard takacaklar ama
Some information on Gasly. They have an issue with their car. They're going to be slow.
göreceğiz ilerleyen turlarda ne yaşanacak. Hep beraber şahit olacağız. Yine uzun düzlüğe çıkıyoruz. Arkamızda Charles Leclerc bize yaklaşıyor. Önde de Dani Kvyat'ta bir saniye bandında farkımız söz konusu. D R S'i alamayacağız herhalde. Arkamızdan Charles Leclerc yaklaşıyor ama onu arkamızda tutmaya devam ediyoruz. Yaklaşıyor bize D R S'i aktif etmesiyle de beraber. Biz de bütün güçlerimizi ortaya koyduk ve bizi geçmesine izin vermedik Charles Leclerc'in.
The car behind is gaining on you by five tenths a lap.
Yani aramızda bayağı bir motor farkı olmasından kaynaklı yani çok hızlı bir şekilde bize yaklaşıyor. Ancak biz de savunmamızı harika bir şekilde sürdürdük. altıncı turdayız. Önümüzde yine sıralama değişmedi. Ancak Dani Kvyat'a biraz daha yaklaşmış durumdayız. Bu tur D R S'i almaya çalışacağız. Yani D R S bandında yaklaştığımız zaman Dani Kvyat'ı geçebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü D R S artı E R S artı benzinimizi rich kısmına getirdiğimiz zaman hani kap-, e, yarışabiliyoruz. Ancak tam D R S'i aldığımız zaman da Dani Kvyat pite daldı. Önümüzdeki bütün neredeyse soft takanlar pite dalmış oldu. Perez, Albon ve be-, birkaç pilot hariç. Onlar da büyük ihtimalle iki tur içerisinde gireceklerdir pite. Bizde de mediumlar olduğundan kaynaklı yolumuza devam ediyoruz. Arkamızda da Charles Leclerc'le bir nokta üç saniye kadar bir fark söz konusu. Farkı açmış bulunmaktayız bir nebze de olsa. Bu yarış şu an için bizim, bizim açımızdan çok iyi gidiyor. yedinci tura geldik ve şu an dördüncü sıradayız. Önümüzde Sergio Perez'le iki saniyelik bir fark var. Ancak tabii bu farkın önemi yok. Onlar da birkaç tur içerisinde pite dalacaklardır ve büyük ihtimalle yarışın geçici lideri olacağız.
Yine uzun düzlüğe yaklaşıyoruz. Bu uzun düzlükte yani E R S'mizi aktif ettiğimizde yani full olsa bile neredeyse düzlüğün sonunda E R S'miz bitmiş gibi bir şey oluyor.
Okay, gap ahead is two point one seconds.
Yani çok uzun bir düzlük. Ya, ya burada hatırlarsanız takip edenler için bir aksiyon vardı. iki bin on sekiz Ricciardo ile Verstappen'in iki takım arkadaşının burada birbirine geçme izni vermediği için kaza yaptıklarını hatırlıyoruz. Yani skandal bir olaydı zaten. Bunun olayla da beraber yani iyice Ricciardo'nun Red Bull'la bağı kopma noktasına gelmişti zaten. Yani takımda kalsam mı kalmasam mı diye düşünürken bu olaylarla beraber de sezon sonu takımdan ayrıldı zaten Daniel Ricciardo da. Ve on ikinci turdayken önümüzdekilerin de pit yapmasıyla beraber geç, yarışın geçici, geçici lideriyiz. Ancak bu tur pite de alacağız. Arkamızda da Valtteri Bottas var. O da yaklaşıyor. Farkı kapattı bayağı. Normalde beş saniye bandına bir fark vardı ancak tabii ki Mercedes farkıyla yani uçarak yaklaştı bize. Bu tur pite dalıp hard lastikleri takacağız. Bakalım medium'la başlamanın avantajını görebilecek miyiz? Pit ekibimiz bize kaç saniyelik pit yapacak? Yani Red Bull'dan adam aldığımızı söylemiştim. Umarım bir iki saniye falan yaparlarsa çok makbule geçer. Hadi bakalım canlarım benim.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits.
bir nokta dokuz, bir nokta dokuz.
Exit, exit now. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Yani harbiden Red Bull da değil yani. Biz nereden adam aldık ben de bilmiyorum. bir nokta dokuz saniye nedir be? İns-, utanmazlar, arlanmazlar ya. Kıskanacaklar bizi. Pit ekibimiz. Pit ekibimize teşekkür ediyor ve pitten sekizinci sırada çıkıyoruz. Önümüzde Max Verstappen. Yani önümüzde de tam adamı çıktı yani. Bakalım Max Verstappen'i geçebilecek miyiz ya da herhangi bir kapışmamız olabilecek mi? Arkamızda da Esteban Ocon. Onun arkasında da Hamilton. Yani Hamilton arkamızda şu an ancak arkamızda olması da bir tehlike arz ediyor.
Yine belki önde pitte, pit yapmayanlar olacaktır. Yani hard'la ya da medium'la başlayanlar varsa belki pit yapmamıştır önde. Şu an gözükmüyor ancak vardır illaki çünkü sekizinci sırada çıktık pitten. Yine uzun düzlüğe çıkıyoruz. Şu an Verstappen'le D R S aralığındayız. Bakalım D R S'i alabilecek miyiz? Yani biraz geçişimiz zor Max Verstappen'e, ancak en azından zaman turları ve mesafeyi azaltma konusunda D R S'i almamız çok iyi bir durum.
We're catching the car ahead, but be aware that these tyres need to last till the end of the race.
Evet, önde de Kevin Magnussen pit yapmamış.
The gap behind us is two point six seconds.
Onu geride bıraktık pite girmesiyle beraber. Yani şu ana kadar galiba D R S'i en çok aldığımız yarış bu olabilir. Yani daha şu an yarısındayız yarışın, ancak diğer yarışlara nazaran diğer yarışlarda da ya tur bindirildiğimiz zaman ya da hiç alamıyorduk D R S'i. Bu yarışta bayağı D R S'i almış bulunmaktayız. Ve yirmi birinci tura giriyoruz. yirmi birinci tura girilirken de altıncı sıradayız. Önümüzde Alexander Albon'la Sergio Perez var. Arkamızda da gridin en tehlikeli ismi Lewis Hamilton var. Bakalım hem aynı zamanda savunma yapıp hem de önümüzdekilere yaklaşmayı başarabilecek miyiz? Lewis Hamilton atak yapıyor bize karşı. Şu anda geçişini tamamlamış durumda. Karşı atak yapacak bir açımız yoktu.
Gap to teammate behind is twenty-two point seven seconds.
O yüzden Lewis Hamilton'a yol vermiş gibi bir şey olduk. Şimdi sert olacağım, öyle olacağım demiş olabilirsiniz. Ancak yani o dar açıdan büyük ihtimalle karşı atak yapmış olsaydım kendimi karşı bariyerlerde bulabilirdim. O yüzden atak yapmadım Lewis Hamilton'a karşı. Ufakta bir Hamilton'la tokuşmamız oldu ancak kanadımızda hasar yok, ön tamponumuzda. Yani şu an hala iyi bir durumdayız. yedinci sıradayız ve önümüzdekilerle farkımız gayet iyi bir durumda. Hani farkımız diğer yarışlarda hep böyle beş on saniyelere çıkıyordu bir iki tur içerisinde. Şu an gayet iyi bir farkımız var. Lewis Hamilton'ı büyük ihtimalle yakalamay-, yakalayamayacağız ancak belki onun önündeki Perez ve Albon'la bir yakınlaşmamız söz konusu olabilir. Çünkü şu an gayet iyi bir durumdayız yani.
Uzun düzlükteyken de Hamilton'a karşı D R S alamadık çünkü yani Hamilton basıp gidiyor yani tutamıyorsun. Bir D R S bile vermedin bize Sir Lewis Hamilton. Şövalye de olmuş beyefendi.
We have five laps of fuel remaining.
Bu yılda Lewis Hamilton'ın en çok yani herkesin böyle tabir ettiği, en azından Türk kamuoyunda tabiri caizse ağladığı yarış olan Türkiye Grand Prix'si de sezonun yarışı seçilmiş. yüzde otuz üçlük bir oyla sezonun en iyi yarışı seçilmiş Türkiye Grand Prix'si. Yine şu an bir, e, takvimde boşluk var biliyorsunuz. Vietnam'ın boşluğu var ancak yani normalde Türkiye'nin adı öne çıkıyordu şu an ama bayağı gerilerde kalmış durumda. Çünkü neden? Vural Akın söylemiyle Ramazan ayının denk gelmesi o tarihe bu durumda çok yarış almakta da istekli değillermiş Türk taraf, Türk kamuoyu yani. Bu arada önde Max Verstappen yavaşladı ve Max Verstappen yarış dışı.
V S C deployed. The virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here.
Max Verstappen yarış dışı, sanal güvenlik aracı devrede.
Slow down, maintain a positive delta. Okay, slow down, slow down.
Max Verstappen şanssız bir şekilde yarış dışı kalmış bulunmakta.
Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace.
Önümüzdeki bir rakip daha çekilmiş oldu ve tekrardan altıncı sıraya yükselmiş durumdayız. altıncı sıradayız ve önümüzde de Alexander Albon var. Farkımız da gayet iyi bir durumda şu an. Lewis Hamilton da hemen Albon'u geçmiş durumda. Biz de bakalım sanal güvenlik aracının bitişiyle beraber Alexander Albon'a karşı bir atak yapabilecek miyiz ya da bir geçiş yapabilecek miyiz? Umarım atak yapabilecek bir fırsatımız olur ve,
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. V S C ending.
e, bir araca karşı atak yapabilmiş oluruz artık yani.
Wait for green.
Çünkü pek atak yapamıyoruz bildiğiniz gibi. Hep savunma, hep savunma. Ve sanal güvenlik aracının bitmesiyle de beraber tekrar yarışa dönüyoruz. Çok yakın dört araçla, dört araç önümüzdeki, yani ben dahil dört araç çok yakınız. Perez, Hamilton, Albon ve biz. Yani şu açılarda, şu virajlarda biraz atak yapmamız zor ancak uzun düzlükte bütün şartları zorlayacağız. Yine ufak bir temasımız da oldu Alexander Albon'a karşı. Çok er, yani bu yakın mesafelerde erken fren yaptıkları için yani biraz temasımız olabiliyor. Biz de yavaşlıyoruz ancak onlar daha da yavaşlıyor peş peşe olduğundan kaynaklı.
Bakalım uzun düzlüğe de yaklaşıyoruz. D R S'i alabilecek miyiz Albon'a karşı? Yani bir saniye bandında bir farkımız var. D R S'i alırsak yani bu tur biraz zor gibi mesafeden kaynaklı. Belki bir sonraki turlar a-, atak yapabilecek duruma gelebiliriz Alexander Albon'a karşı. Ve bir sonraki turdayız. yirmi dördüncü turdayız. Alexander Albon'a yaklaşıyoruz. E R S'miz, her şeyimiz aktif. D R S'imiz de var. Alexander Albon'a santim santim yaklaşıyoruz. Ve Alexander Albon'u geçiyoruz.
Right, some information on Ricciardo. They've got a serious car issue.
Alexander Albon'u geçiyoruz ve Daniel Ricciardo da yarış dışı bu arada.
It looks like they're retiring.
Son iki tur kala Alexander Albon'u geride bırakıyoruz. Yani bayağı da coşkulu bir şekilde bahsettim bu durumdan çünkü bir Alexander Albon ve Red Bull'u geride bıraktık. Yani bizim aracımıza kıyasla Red Bull, yani ne olursa olsun içinde Nicholas Latifi bile olsa yani geride bıraktık Red Bull'u bu araçla. Ve bir de sıralamamızda beşinci sıradayız yani. beşinci sıradayız. Harika bir yarış çıkartıyoruz. Son turdayız. Yani bu, bu kadar harika bir yarış Bahreyn'de yaşamıştık. Yani Bahreyn'de ikinci yarışta beşinci sırada tamamlamıştık.
Our gap to the car in front is two point one seconds.
Ve şimdi de bu sefer savunma yapmayarak, daha az savunma yaparak ve daha çok atak yaparak beşinci sırayı, beşinci sıradayız. Yarışı da Valtteri Bottas kazanıyor. Ve biz de bu kadar rekabetçi olduğumuz bir yarışı tamamlamak üzereyiz. Start düzlüğüne de gelirken yarışı beşinci sırada tamamlıyoruz.
Okay, pick up rubber and bring it home.
İnanılır gibi değil cidden, yarışı beşinci sırada tamamlıyoruz ve rekabetçi bir şekilde. Yani s-, çok az savunma yaparak, daha çok atak yaparak yarışı beşinci sırada tamamladık. İnanılır gibi değil cidden.
And so ends another Azerbaijan Grand Prix, a fascinating race and a well-deserved victory.
Yani umarım bu sonuçların devamı gelir.
Anthony Davis, what helped them deliver this result?
Böyle rekabetçi olabiliriz diğer yarışlarda da.
I think that smart have changed. It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
Ve sekizinci yarıştan bu kadardı.
Some amazing talent out on the track today. But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Romain Grosjean's my driver of the day.
Gayet iyi bir yarıştı.
I don't think I've ever seen such a strong performance from him.
Abone olmayı unutmayın.
Let's move on to the constructors.
Beğenmeyi de unutmayın.
Mercedes move to the top of the table.
Yorum da yaparsanız sevinirim.
Another team that will be satisfied with this Grand Prix is Alfa Romeo, whose good result moves them further up the championship.
Desteklerinizi bekliyorum. Bu bölümlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Well, that was certainly an incredible weekend.
Hoşça kalın.